İki farklı sınır yüzünden parçalanmış bir aile. Haydar'ın hikayesi bu aslında. Evlerinde yaşayamıyorlar. Zaten bombardıman altında. Türkiye'de yaşayamıyorlar. Yasal güvenceleri yok. Almanya'da birlikte yaşayamıyorlar. Aile bireylerinden birini bırakmak zorunda kaldılar. Bunların hepsi iki tane anlamsız ulusal sınır yüzünden gerçekleşti.
Ömer abiyle tanıştıktan sonra Ömer abinin bayağı iyi biri olduğunu gördüm. Dedim işte benim artık konuşabileceğim insanlar olduğunu, dertlerimi anlatabileceğim insanların olduğunu düşündüm. Ömer abiyle bayağı konuştuk. Çok zor şeyler yaptı benim için Ömer abi. Şöyle diyeyim, annem gittikten sonra Ömer abi her gün sabah uyandırıyor beni. Beslenme çantamı hazırlayıp koyuyor. Harçlığımı veriyor. Sonra kapıdan çıkıp gidene kadar başımda duruyor. Ömer abiyi ben daha çok baba olarak görüyorum.
Haydar'a zorla yaptırıyoruz ya kahvaltıyı. Yardım ediyor zaman zaman. Haydar'cığım yardım eder misin insan? Haydar! Haydar'cığım ya kahvaltı hazırlayacağız. <laughs>
Annem mesela küçük kardeşimle abimle konuşurken burada ben annemin yanında duruyordum. Şimdi tam tersi oldu. Kardeşimle abim annemin yanında duruyorlar benimle konuşurken. Annem bizi büyütmek için bayağı uğraştı. Babam çalışamıyordu çünkü sağ kolu sakattı. Annem bir yandan çalışıyor, bir yandan bana bakıyor, bir yandan babama bakıyor, bir yandan Almanya'daki abimle kardeşime bakıyor. Bazı zamanlar mesela annem çalışıp Almanya'daki abime para gönderiyordu maaş vermedikleri için. Abim orada aç kalıyordu. İşte ayakkabısı falan olmuyordu. Annem buradan alıp gönderiyordu oraya. Çalışıyordu. Bana istediklerimi almaya çalışıyordu. Çünkü bir tek ben onların yanında kalmıştım. Kendine hiçbir şey almıyordu. Geliyordu bana diyordu bunu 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 istiyor mu alayım mı sana diye. Ben anneme bazen söylüyordum. Anne neden böyle yapıyorsun? Neden sadece beni veya kardeşlerimi düşünüyorsun, kendini düşünmüyorsun? Bana diyordu ki sizin geleceğiniz daha önemli.
Mina, Haydar'ın annesi çok etkiliyordu aslında. Yani bir kadın var, iki çocuğu Almanya'da, bir tanesiyle ve eşiyle Türkiye'de yaşıyor ve aslında kadının tek derdi ailesini bir araya getirmek.
<laughs> Kulaklık yok ya şeyde.
ناکه تفرابه بخیر آنو تصویر دکن معنی چه؟
E meşi.
Bak Haydar'a madalya verdiler.
Oo çok güzel.
Şeyden, basketbol.
Ey şite çuyle. Wadayta çuye.
وضعي مرندا مدخشين
İnşallah ya Rab. Yarım caki desti min تاجي بهرگیش تازه بحث يوما. أبشا برود قصواتي تادما.
عندك ما
إن شاء الله يا رب. Ona cak em gî kum bin, mungu cak em gî kum bin, em gî cem hev bin.
ما أدري.
Ana de
Ağlama ya. Ne oldu yine? Ne konuştunuz? Ağlama. Bak ama böyle ağlayacaksan.
Niha hûn li Almanya nin, Haydar li vir e.
Ha?
Tu ser wî çi dibêjî? Tu çi dixwazî?
Ez çi dixwazim? Ez dixwazim me qiçkê xwe ji herbê revandin hanîn hatin. Ez dixwazim ez û qiçkê xwe li cem hev dibin. û bes malê dime çîn. Yani me kezebê xwe ji herbê revand, em dixwazin em kezebê xwe kom kin ser hev de.
Biraz yalnız kalmak istiyorsun ya bu arada. Ciddi soruyorum. Bir şey mi var?
Şarjım bitiyor dayı ya.
Doğruyu söyle.
Bir sor bakayım içeride var mı ya?
Şeyden mi? Annenle konuştuktan sonra mı? Oğlum. <laughs> Saçmalama. Her türlü gideceksin işte. Bir yıl sonra falan gidersin. Bırak.
Kerem benim yürüsene.
Haydar'da beni en çok etkileyen şu oldu. Okula kaydedileceğini anladıktan sonra bir arkadaşını da bizimle tanıştırdı Haydar. Yine sanayide çalışan bir arkadaşıydı. Bu da beni etkiledi. Yani, yani kendisini tırnak içinde kurtarır kurtarmaz başka arkadaşını da okula kaydettirmek istiyor. Bundan dolayı da ben mesela özellikle bunu yapmak istedim. Bir okula kaydettirmeyle başladı. Daha sonra Türkçe gereğinden dolayı velisi oldum. Sadece okulla ilgili işleriyle uğraşıyordum. Daha sonra da aile gittiği için beslenme çantasını hazırlamaktan kıyafeti seçimine kadar artık velisi oldum yani. Beklediğim bir şey değildi tabii ki bu. Birden gerçekleşti aslında. Hani önceden söyleselerdi böyle bir sorumluluğu alır mıydım bilmiyorum. Ama bir yandan da eğlenceli yani. Memnunum hayatımdan, bir sorun yok.
Savaş yüzünden ailenin burası, buraya gelmesi, herkesin üzülmesi, boş yere masum insanların ölmesi. O yüzden savaşı ben pek aklım bir türlü almıyor. Bana Suriye dediğinde aklımda bayağı şey canlanıyor. Mesela okula gittiğimde bahçesinde arkadaşlarımla, abimle top oynadığım zamanlar hatırlıyorum. Anneme dükkandan eve giderken koşmayın, öyle yapmayın, böyle yapmayın dediği zamanlar, kızdığı zamanları hatırlıyorum. Babamın işten sonra gelip eli dolu olduğu için kapıyı sırtıyla kapatması geliyor aklıma. Abimle kardeşimle bizim odada Her zaman dövüştüğümüz hatırlıyorum. Bayağı şey geliyor aklıma. Annemin, babamın, abimin, kardeşimin hep hepimizin bir evde toplanıp bir masada yemek yememizi özledim. Ailemle tekrar bir araya geldiğim gün hepsi karşımda olacak. İlk başta hangisine sarılacağım diye düşüneceğim. Ama ilk başta anneme sarılacağım.